Resimde ne kadar küçüğüz değil mi?
Evet çok küçüğüz ablacığım.
Ablacığım, ne oldu sana? Sen bugün bir şeye mi üzüldün?
Yok. Gözüm bir şey batıp duruyor. Kaşıdım sulandı herhalde.
Sen küçükken çok severdin. Hadi dön saçını tarayayım, hadi dön.
Tamam. Hadi tara.
Bu kadar kısa değildi ki senin saçların. Böyle beline kadardı. Böyle hiç zevki çıkmıyor. Artık hiçbir şey eskisi gibi değil.
Evet ablacığım. Artık hiçbir şey eskisi gibi değil.
Meleğin doktoruyla konuştum. Pazartesi günü getirin bir kontrol edelim diyor. Gerekirse de yatırırız diyor.
Hülya, bak sen de artık inat etme. Gel çocukları bize alalım.
Ya gerek yok. Hallederiz biz. Hem şimdi evdekileri de telaşlandırmanın bir anlamı yok. Pazar Nilay abla da evde. Bir şekilde çaresine bakarız.
Evet, Kerim ne diyeceğim? Yarın Ceren'le ilgilenir misin biraz? Gezdirir misin onu? Ben söz verdim ama iş çıktı falan dersin. Biraz Meleğin yanında olmam lazım. Yalnız bırakmayayım onu. Hem Memo da sende, aklı dağılır. Son zamanlarda canı çok sıkkın, bizim evde kalmıyorlar ya.
Tabii ilgilenirim abi. Onlar şimdi Müfit amcada kalıyorlar değil mi?
Niye evde kalmıyorlar?
Zeynep babamın evinde ilgilenmem gereken şeyler var dedi ama... bence Ceren'i bizsiz bir hayata alıştırmaya çalışıyor.
Çok yanlış yapıyor.
Yo. Yani Araf'ta yaşamalarındansa bence böylesi daha iyi. Bence herkes evini, yurdunu, yerini bilmeli net bir şekilde. İlişki pamuk ipliğine bağlı yaşanıyorsa koparıp yoluna gitmek en iyisi.
Hülya, sen Kerim'le bana laf sokuyorsan biz bu dünyada güvenilebilecek sayılı adamlardanız. Onu bil de.
Allah kusura bakma Hüseyin abi ya. Öyle bile olsanız bu dışarıdan pek anlaşılmıyor, ben size söyleyeyim. Yani biz faniler sizi davranışlarınızla değerlendiriyoruz ya. Bir de tabii müneccim değiliz.